Ordu İHA yazıyor. Bu yıl on birinci yılımız. iki bin on yılında başlayan kazının on birinci yılına geldik. Bayağı bir mesafe kat ettik. Aslında e, Kurul Kalesi'nin biz üç beş senede e, kazılacak bir yer gibi küçük düşünüyorduk ama kazdıkça tepe kısmında e, arkeolojik dokunun yayılmaya başladığını gördük. E, geçen sene ve önceki seneler açmaya başladığımız bu kuzey uçtaki, kalenin kuzey ucundaki anıtsal yapıyı ortaya çıkarmaya bu yıl devam ediyoruz. on gün önce başladı kazılarımız. on beş arkeolog, on beş işçi e, ve yaklaşık on arkeologla beraber e, toplamda yirmi beş kişi bu yılki kazıları Aralık sonuna kadar sürdüreceğiz. Şu arkada gördüğünüz alan, kırmızı olan kesim de e, sayıları doksana yaklaşan e, okuşları, demirden okuşları açığa çıktı. E, şimdiye kadar belki toplamda e, doksan değildi yani on yılda hani doksan tane okucu e, bulamamış gibiydik. Fakat e, bu sene onların toplu bir halde çıkması e, ve daha üst seviyelere çıkıyor olması, oranın bir ikinci kat olduğunu ve bir silah deposu olduğunu, döneminin kaleyi savunan askerler için kullanılan bir silah deposu olduğunu bize gösteriyor. Kazılar devam ettikçe belki daha alt kısımlarda e, farklı silahlar, kılıçtır, yay, yay bulamayız da hani o e, organik madde olduğu için işte hançerdir, mızrak uçları falan da bulursak bu düşüncemiz daha netleşecek. İlginç olan bir durum da e, okuşlarla beraber, hani bu kadar sayıdaki okuşlarla beraber elliye yakın e, kandil, bu e, aydınlatma kandilleri pişmiş topraktan, onlardan bulduk.
E, bunların ikisinin bir arada ele geçmiş olması bizi şimdilik düşündürüyor. Bir silah deposu ve oradaki aydınlatma aracı, gece nöbette gezerken askerlerin kullandığı aydınlatma aracı mıydı? Yoksa hemen yan tarafında geçen sene Kibele e, Dionysos masklarını bulmuştuk. Onlarla ilgili bir ritüel bir alan mıydı? Burada yapılan bir dini bir seremoni sırasında, gece ayini sırasında <clears throat> insanların oradan pişmiş toprak lambalar alıp o, o ayini mi gerçekleştiriyorlardı? Bu gibi sorularımız var ama daha henüz netleşmedi. Fakat e, hem kandillerin hem de okuşların bu sayıda e, bir arada ele geçmiş olması da yaklaşık dört metrekarelik bir alanda. Şimdi şu noktalarda da okuşlar ele geçmeye başladı. Yani bu yapının kimliği hakkında bize önemli bir bilgi sunacak. Hani yapının duvar kalınlıkları yer yer iki metreyi buluyor. Yukarıdakiler bir, bir on e, kalınlığındayken hani sur duvarlarımız kalın ama hani şu anıtsal yapı, yani idari yapısı olarak dediğimiz yapının e, bu kalın duvarlı olması burada zaten e, kurulun en önemli yapısı olduğunu bize gösteriyor. Bir şanssızlık tabii, altmışlı ya da yetmişli yıllarda şu alanda gördüğünüz e, kısım e, maalesef e, o dönemin kaçakçıları, definecileri tarafından kazılmıştı. Biz şimdi onların tahribatını ve kazamadıkları yerleri açığa çıkarıp binanın bu kısmını bulmaya çalışıyoruz. Hedeflerimizden birisi de bu kuzey uçta e, bir kapı daha bekliyoruz. Yani onu da bu, bu yıl açabilirsek herhalde e, önemli bir e, ilerleme kaydetmiş olacağız. Kazılarımız daha devam edecek bu hızla. Yani e, zirve kısmının kazılmasını bu tempoyla en, en az daha bir on yıl daha devam eder. Ancak artık insanların beklentisi var, özellikle e, turistik ziyaret noktası olması anlamında. Onu da artık e, belediye ve yetkililerden güvenlik ve e, yönlendirici eleman sağlarlarsa bizim çalışmalarımızı engellemeyecek şekilde ziyaretçilerin de e, Kurul Kalesi'ni ziyaret etmesini biz istiyoruz. Tabii restorasyon çalışmaları falan anlamında düşündüğümüz zaman, eteklerdeki e, daha teras yerleşimlerini düşündüğümüz zaman Kurul Kalesi kazıları e, en az kırk elli yıl daha devam eder. E, çünkü bu ordunun ve yörenin o döneme ait e, merkezi konumundaki bir yer. Böyle hani küçük bir kale değil, belli ki buluntularıyla, e, mimarisiyle e, yaklaşık e, altmış yetmiş yıl boyunca e, bölge hakimiyeti buradan sağlanmış. İşte Ulubey'den, Fatsa'dan, Gölköy'den, e, işte e, çevredeki küçük kalelerin buralar, buraya bağlı olduğunu anlıyoruz. Yani bir önemli beklentimiz de bir yazıt, bir yazılı bir belge bulursak Kurul Kalesi'nin o dönemdeki adını e, yazan bir yazılı belge bulursak müthiş olacak. O zaman hani e, Kurul Kalesi adıyla beraber kendi orijinal adını da e, arkeoloji camiasına, bilim camiasına kazandırmış olacağız.
Buradan okuyucu geliyor.
Şuradan bir geçiş olacak hocam.
He,
Aynen. Mehmet abinin gösterdiği yerden bu tarafa düzgün bir yok. Planı
hmm.
En azından çalıştığımız alanlarda.
Tümüyle beraber düşününce bayağı büyük yapı.
İkiyi
Evet, Allah'tan buradan şimdi şey geçiyor ya. Yani şurayı kazamazlar.